Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerde beslenmede yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum. Çünkü beslemek oldukça önemli bir konu. Her canlıda olduğu gibi bizim için de aynısı geçerli. İnsanlarda olduğu gibi köpeklerde de doğru beslenme modellerini bilmek, köpeğimizi doğru şekilde beslememiz gerekiyor. Ve sıklıkla yapılan hatalardan bahsedeceğim ve anlam karmaşalarından bahsedeceğim. En başta birinci anlatmak istediğim beslemek ve doyurmak kavramlarının farkını iyi algılamak. Bizim hedeflediğimiz şey, biliyorsunuz kelime anlamı olarak da ikisi birbirinden farklı şeyler. Yani köpeğin beslenmesini sağlamak, düzgün bir organizasyon içerisinde köpek için uygun olan besinlerle yeterli miktarda ne fazla ne eksik şekilde rasyonlarla beslemek, beslenme adı altında incelenebilecek bir şey ya da adlandırılacak bir şey. Ama doyurmak bambaşka bir kavram. Çünkü doyma kavramı, doyurulma kavramı insanda olduğu gibi köpekte de farklı anlamlar içeriyor. Çünkü siz kötü bir besin maddesiyle veyahut da köpeğe uygun olmayan bir besin maddesiyle de köpeğinizi doyurabilirsiniz ya da doygunluğa ulaştırabilirsiniz. Midesel anlamda ya da mental anlamda bunu yapmanız mümkün. Ama beslemek ayrı bir şeydir. Köpeği doyurmak ayrı bir şeydir. Bizim yapmayı hedeflediğimiz şey doğru bir şekilde köpeğimizi beslemek olmalıdır. Doyurmak hedefli olmamalıyız. Yani aynı insan gibi masadan of ne yedik ama diye kalkmaması gerekiyor köpeklerinizin. Dolayısıyla da doyurmak değil, besleme hedefli olmalıyız. Yine arkadaşlar çok sık yapılan hatalardan bir tanesi, hangi mama benim köpeğim için uygun sorusu. Biri bir köpek edindiği zaman işte girip internetten araştırmalar yapıyor. Sağdan soldan herkes bir şey söylüyor. Bu en iyi mama, bu en iyi mama, şu en iyi mama. Çok fazla bunlara kulak asmayacaksınız. Tabii ki belli başlı kıstaslar üzerinden hareket etmeniz gerekiyor ama hangi mamanın köpeğinize uygun olduğunu algılayabilmeniz için bir köpeğinizin ırkı, yaşı, kondisyonu, egzersiz planının ne olduğunu kurgulamanız lazım ki buna uygun bir mama veyahut da rasyon organize edebilirsiniz köpeğinize ya da mama seçebilirsiniz. Kimin ne dediği, işte şunun için iyi olan bir mama bizim köpeğimiz için de mi iyi? Acaba en popüler olan en iyi mama mıdır gibi olgulardan veyahut da reklamlara sadece bakarak içerik incelemesi yapmadan karar vermeniz çok zor ve belli bir süre içerisinde alternatifli mama seçeneklerini deneyerek köpeğiniz için en iyisine karar vermeniz gerekiyor. Ama en iyi mamaya karar vermek de zannettiğiniz gibi böyle 15 günlük kullanımla, 20 günlük kullanımla, bir aylık kullanımla ortaya çıkacak bir şey değil. Beslenme süreci dediğimiz süreç uzun bir süreçtir ve efektlerini görebilmeniz için kullandığınız rasyonu en az 3 ila 6 ay kullanmanız lazım ki ve birçok doneye de dikkat etmeniz gerekli. İşte Hayvanın tüy bütünlüğü ne durumda, egzersiz planı içerisinde enerjisi ne durumda, vücut bütünlüğü ne durumda, kilo aldırıyor mu, yoksa köpeğiniz fit kalmaya devam mı ediyor, onun için yeterli mi ya da zayıflıyor mu? Birçok kıstası değerlendirip ve sürece yayıp kullandığınız rasyonun ya da mamanın köpeğinize uygun olup olmadığına karar vermelisiniz. Başkasının ne düşündüğü, ne dediği veyahut da başkasının köpeğinde nasıl bir efekti olduğu sizin çok fazla ilgilendirmemeli. Kendiniz rasyonunuzu doğru araştırmalar, doğru kıstasları baz alarak yaptığınız araştırmalarla bulmalısınız. Evet arkadaşlar, yine özellikle kuru mamalar için söylemek istiyorum. Pahalı olan markalar en iyi mamalardır. Kesinlikle böyle bir doğru yok arkadaşlar. İnsanların aklında maalesef böyle bir algı var. Pahalı ve proteini çok yüksek olan mamaların iyi mamalar olduğu ve köpeği için uygun olduğunu düşünmek ve alamadığı için, bütçesi yetmediği için buna üzülmek, köpeğini doğru besleyemediğini düşünmek son derece yanlış bir algı. Çünkü pahalı olan mama iyidir algısı şu anlamda doğru değil. Mamanın biliyorsunuz özellikle ithal mamalarda hangi ülkeden geldiği, hangi transport serüvenlerinden geçtiği, hangi ülkenin para birimiyle Türkiye'ye giriş yaptığı, üstüne konulan vergiler, gümrük masrafları, firmanın koyduğu karlar, aracıların koyduğu karlar falan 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 bunlar üst üste katlanıyor. Tıpkı son dönem içerisinde araba almak gibi, işte arabanın fabrikasyon çıkışı 150 lirayken siz arabayı 500 liraya alıyorsunuz. Mamalarda da buna benzer bir takım şeyler var. Dolayısıyla mamanın pahalı olması bizim için bir kıstas değil, iyi olduğu anlamına da gelmez ya da en iyisi olduğu anlamına gelmez. Yine önemli noktalardan bir tanesi popülaritesi yüksek mamaların iyi olup olmadığı ya da içerisindeki protein miktarının yüksekliği. Eğer köpeğinizin yaşam modeli böyle sedanter bir yaşam modeli ise, yani işte günlük rutin bir egzersizi var ama çok yüksek değil, bir pet olarak yaşatılıyorsa niçin yüksek protein veresiniz? Yani düşünün ki ben hiç spor yapmıyorum ama her gün protein tozuyla shake yapıyorum, bir sürü katkı maddesi alıyorum, amino asit kullanıyorum. Bu nasıl yanlış olacaksa köpeğin yaşantı modeli, egzersiz planına uygun bir protein değerini oluşturmanız gerekiyor. Çünkü köpeklerin de tıpkı insanlarda olduğu gibi günlük protein ihtiyaçları var. Ama bu günlük protein ihtiyacı yaşa, ırka ve egzersize, aktivasyona göre değişiyor. Dolayısıyla yüksek proteinli bir mama iyi anlamına gelmez. Hatta bazı ırklarda yüksek proteinli mamalar özellikle böbrekte ciddi sıkıntılar oluşturabilir. Özellikle uzun kullanımlarında bazı ırkların yatkınlıkları vardır. Böbrek taşlarına veyahut da böbrekte fonksiyon bozukluklarına sebep olabilir. O yüzden proteinin yüksekliği de sizin için iyi mama olduğunu düşündürtecek bir kıstas olmamalı. Evet arkadaşlar, yine insanların çok takıldığı beslenmede sadece kuru mama mı kullanmalıyız? Tabii ki hayır. Kuru mama beslenme alternatiflerinden bir tanesi köpeklerde. Hijyenik ve pratik olması açısından tüm dünyada çok tercih edilen ve tabii ki endüstriyel tetiklemelerin de etkisiyle çok fazla kullanılan mamalar, kuru mamalar. Ama sadece köpek kuru mamayla beslenecek diye bir kaide yok. Köpeğinizi başka nasıl besleyebilirsiniz? Kendiniz rasyon hazırlayabilirsiniz. Yani evinizde köpek için doğru olan besin kaynaklarını kullanarak çiğ besleme yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde ısıtarak besleme yapabilirsiniz, kurutarak besleme yapabilirsiniz, pişirerek besleme yapabilirsiniz. Kuru mamayla köpeğinizi besleyebilirsiniz. Tıpkı insanda olduğu gibi ketojenik karakterli beslenme yapabilirsiniz köpeğinize. Dönemsel olarak veyahut da yaşa veyahut da ırka bağlı olarak ya da aktiviteye bağlı olarak. Dolayısıyla sadece kuru mamayla beslenecek diye bir kaide kesinlikle yok arkadaşlar. Beslenmenin tıpkı insanlarda olduğu gibi birçok çeşidi var. Köpeklerde de sadece doğru besin kaynaklarını seçmek, köpeklerin karnivor, semi karnivor olduklarını unutmamak ve ona göre doğru besin kaynaklarıyla köpeklerimizi beslemek. Yoksa sadece kuru mamayla beslenecek diye kesinlikle bir kaide yok. Yine köpek beslemede sık yapılan hatalardan bir tanesi ödül mamalarının yoğunluklu kullanılması ve bunun yanı sıra ekstra besinlerin köpekle çok fazla paylaşılması ya da köpeğe çok fazla normal öğünlerinin haricinde ekstra besleme yapılması. Şimdi arkadaşlar hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Ödül mamaları neden bu kadar lezzetli? Çünkü ödül mamalarının yağ ve protein oranları çok yüksek. Buna bağlı olarak siz normal rasyonuyla beslediğiniz, normal ölçülerde beslediğiniz bir köpeğe eğer fazla miktarda ödül maması kullanırsanız buna bağlı olarak köpeğinizde yanlış bir şekilde kilo alımı, hatta ilerleyen dönemlerde yaşı ilerlemiş, bazal metabolizması düşmüş olan köpeklerde obeziteye kadar giden sorunlar şekillenebilir. Yine yüksek protein ve yağa bağlı olarak bir takım sindirim sistemi problemleri veyahut da böbrek problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Karaciğer yağlanması, kalp yağlanması gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden köpeğinize ekstra besinler verirken günlük alması gereken kaloriyi hesaplayarak vermeye çalışın ve hiçbir zaman şunu unutmayın. Ödül mamalarını köpeklerin çok fazla tercih etmesinin sebebi lezzetlerinin yüksekliği, yani yağ ve protein oranlarının yüksekliğidir. Fazla kullanımları da köpekte mutlaka sıkıntıya yol açacaktır. Yine arkadaşlar çok sorulan sorulardan ve hata olarak gördüğüm şeylerden biri çiğ beslemenin sakıncalı bir beslenme modeli olduğu. Kesinlikle yanlış bir şey. Eğer doğru ve kurallı bir şekilde yaptığınız takdirde çiğ beslemede, köpek beslemesinde gayet rahat ve güvenilir bir şekilde kullanabileceğiniz, köpeğinizi de memnun edebilecek bir besleme şeklidir. Çiğ beslemede hatalı düşünceler nelerdir? Bir, daha önce bunu köpekler hakkındaki şehir efsaneleri isimli videomuzda da paylaşmıştık. Çiğ beslemede köpeğin agresifleşeceği, kanın tadını alma ihtimali ve buna bağlı olarak davranışlarının değişeceği, daha agresif, daha baskın davranışlar geliştireceği Yanlışlığı, hatalı bir düşüncedir. Bunu o videomda da bahsediyorum. Eğer öyle olsaydı bizde de insanlar çiğ köfte yediği zaman birbirlerine saldırırlardı. Böyle bir mantık yoktur. Çiğ beslemede besleme modellerinden, hatta iyi besleme modellerinden biridir. Doğru yapıldığı takdirde. Bunun haricinde yine çiğ beslemede birçok hayvan sahibinin itirazı çiğ beslemeyle parazit köpeğinde oluşma ihtimalidir. Bu da çok doğru bir yaklaşım değil. Kurallı, doğru, doğru muhafaza şekilleri, doğru etkenlerin seçimi veyahut da kaynakların doğru seçilmesi, doğru muhafaza edilmesi, kurallı çiğ beslemenin de belli hazırlanış kuralları var. Bunlara uyulduğu takdirde paraziter enfestasyon riskini de minimalize edebilirsiniz ya da sıfırlayabilirsiniz. Yine hatalı düşüncelerden biri arkadaşlar, köpeğimiz evde bizim yediklerimizden artanlarla besleyelim. Sonuçta o da besin, biz ne yiyorsak o da onu yesin gibi yaklaşımlar. Bir kere şu hataya düşmemek gerekiyor. Köpekler semi karnivor canlılar ama biz insan olarak her şeyi yiyebilen omnivor canlılarız ya da hepçil diye bilinen canlılarız. Dolayısıyla bizim sindirim sistemimizle köpeklerin sindirim sistemi aynı sistem değil. Benzer yanları var ama birebir aynı değil. Dolayısıyla bizim için son derece besleyici ve bizim sindirim sistemimize uygun olan şeyler köpek sindirim sisteminde ciddi hasarlar verebilecek veyahut da köpek için toksik olabilecek şeyler olabilir. Özellikle yemeklerimize birçok baharat kattığımızı, yoğun tuz kattığımızı, salça gibi ürünler, yüksek miktarda soğan gibi şeyler kattığımızı düşünürsek bunların çoğu köpek sindirim sistemine uygun olmayan, hatta zarar verebilecek şeyler. Dolayısıyla bizim yediklerimizden köpek de yesin, bizim artıklarımızdan köpek beslensin gibi bir yaklaşım kesinlikle doğru değil. Doyurabilirsiniz ama besleyemezsiniz bu şekilde köpeğinizi. Kesinlikle doğru bir yaklaşım değildir. O yüzden bu tip olgulardan kaçının. Köpeğin rasyonunun insanın rasyonundan farklı olduğunu unutmayın. Yine arkadaşlar beslenmede sık yapılan hatalardan biri ya da düşüncelerden bir tanesi köpeğin özellikle 1 yaşından sonra tek öğün beslenmesinin yeterli olacağı düşüncesi. Bu da son derece yanlıştır. Özellikle tek öğün besleme bir kere 24 saatlik periyotta insanla bir arada yaşayan, doğada yaşamıyor sonuçta köpek, İnsanla bir arada yaşayan bir canlıda sürekli yiyecekler ve kokularla iç içe olan bir canlıda bir kere stres yaratacak bir şey. Çünkü 24 saat boyunca bir açlık durumu söz konusu olacaktır. Yani köpek yemek yedikten sonra 6-8 saat içerisinde mideden bağırsağa geçiş olacak ve o saatten sonra açlık kavramı köpekte başlayacaktır. Bir kere yaşına uygun şekilde sıklıkta beslemek gerekiyor. Bebekken 3-4 öğün, bebeklik döneminin devamında ve hayatı boyunca da 2 öğün beslemekte köpeğe fayda vardır. Tek öğün beslemek kesinlikle doğru bir besleme biçimi değildir. Köpekte tek öğün besleme özellikle obeziteyi çok tetikler.
Vücut çünkü önlem almak zorunda hisseder kendini ve yağlanır. Dolayısıyla daha fazla kilo artışıyla karşı karşıya kalırsınız ve kalitesiz kilo artışıyla karşı karşıya kalırsınız. Bunun yanı sıra özellikle gastrik dilatasyon volvulus, yani mide dönmesi, mide torsiyonuna korkunç yatkınlık oluşturan bir şeydir tek öğün besleme. O yüzden köpeğinizi özellikle bir yaş sonrasında tek öğün beslemek kavramının hatalı bir kavram olduğunu unutmayın. Yetişkin köpeklerinizi de günde en az 2 defa besleyin. Yine özellikle çiğ besleme yapanlar ya da kuru mamayla besleyenlerin kafasındaki soru işaretlerinden biri köpeğin rasyonunda tahıl olmalı mıdır sorusu. Bu konu net olarak açıklığa kavuşmuş bir konu değildir. Birçok yayın var. Bunu savunanlar var, savunmayanlar var. Ben kendi kanaatimi, kendi fikrimi söyleyeceğim. Her köpek için aynı şey geçerli değil. Bazı köpeklerde özellikle yapılan araştırmalarda çoban köpeklerinde, özellikle de çoban köpekleri için bu çok geçerli. Rasyonuna birazcık tahılın girmesi zararlı bir şey olarak görülmüyor. Tahılsız da besleyebilirsiniz ama tahıl tükaka diye yaklaşmamak gerekiyor. Örneğin esmer pirincin çoban köpeklerinde rasyona girmesi enerji metabolizmalarında olumlu etkiler, enerji metabolizmaları açısından olumlu etkileri olduğu ispatlı bir şeydir. Bu konuda çok keskin ve net yaklaşımların çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yine ırka göre ve yaşam biçimine göre tahıl çok az da olsa köpeğin rasyonuna girebileceğini düşünüyorum. Yine arkadaşlar şu çok önemli. Edindiğiniz köpeğin ırkına ve yaşına göre beslenme modeli oluşturmak oldukça önemli noktalardan bir tanesi. Köpeğinizin hangi ırk olduğu, nelere ırk özelliği olarak nelere ihtiyacı olduğu. Çünkü bazı ırkların bazı maddelere karşı tolerans eşikleri düşük olabiliyor. Örneğin Dalmaçyalıların purin maddesine karşı yüksek toleransı yok ve buna bağlı olarak sakatat çok fazla rasyonlarına girmemesi gerekiyor. Ama başka bir ırk için bu tolerasyon daha yüksek olduğu için tolere edilebilir bir durum olabiliyor. Ve mutlaka ırkına ve yaşına uygun ve tabii hep söylediğim gibi yaşam döngüsüne uygun mama seçmelisiniz mutlaka. Son olarak arkadaşlar yine başta söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Köpeklerde bizim hedefimizin kendi arkadaşlarımız, dostlarımız, evimizdeki birey olarak kabul ettiğimiz köpeklerimizde ana hedefimizin beslemek olması gerekiyor. Doyurmak kavramından mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor.